Karaman'da feci kaza, kamyonet park halindeki kamyona çarptı, sürücü araçta sıkıştı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitemizde. Habere devam edeceğiz ama öncesinde ibralacom videosunu hangi ağda izliyorsanız lütfen takip et butonunu tıklayın. Teşekkür ederiz. Karaman'da gece saatlerinde meydana gelen trafik kazasında kontrolden çıkan bir kamyonet park halindeki kamyona çarptı. Kaza sonrası hurdaya dönen kamyonette sıkışan sürücü, itfaiye ekiplerinin yoğun çabasıyla bulunduğu yerden çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Sürücünün sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu bildirildi. Feci kaza, gece saat 1.15 sıralarında Karaman-Konya Karayolu'nun 35. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Karaman'dan Konya istikametine seyir halinde olan 35 yaşındaki Ali Ş. idaresindeki 70 AAB E456 plakalı kamyonet, henüz belirlenemeyen bir nedenle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak yol kenarında park halinde bulunan 42 PF 043 plakalı kamyona arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle kamyonet adeta hurdaya dönerken sürücü Ali Ş. direksiyon mahallinde sıkıştı. Olayı gören diğer sürücüler durumu hemen 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. Kaza ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen Karaman Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri araç içinde sıkışan sürücüyü kurtarabilmek için zamanla yarıştı. Hurdaya dönen kamyonetin içerisine sıkışan Ali Şe'yi kurtarmak için itfaiye ekipleri tarafından titiz bir çalışma yürütüldü. Yaklaşık 30 dakikalık müdahalenin ardından sürücü sıkıştığı yerden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralı sürücünün tedavisine burada başlandı. Hastane kaynaklarından edinilen bilgiye göre Ali Şed'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu ve yoğun bakım servisinde gözetim altında tutulduğu öğrenildi. Polis ve jandarma ekipleri olay yerinde detaylı inceleme yaparken kazayla ilgili tahkikat başlatıldı. Kazanın sürücünün uykusuzluk veya yola odaklanma eksikliği nedeniyle meydana gelmiş olabileceği üzerinde durulurken, park halindeki kamyonun dörtlü ikaz lambalarının yanıp yanmadığı ve güvenlik önlemlerinin alınıp alınmadığı da araştırılıyor. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin.
Sizden haber bekliyoruz.
ibralacom Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.